Pro návrh. Pan poslanec Vladimír Koníček.
Çek Cumhuriyeti'nde Jiri Rusnok liderliğinde kurulan hükümet meclisten güven oyu alamadı.
Pan poslanec Josef šedesát.
Bir önceki başbakan hakkında açılan davaların ardından hükümet çökmüş ve Cumhurbaşkanı Miloš Zeman haziran ayında meclisteki partilerin eğilimlerini görmezden gelerek kendi müttefiği olan Rusnok'u hükümeti kurmakla görevlendirmişti.
Poslanec Josef Němeček.
Fakat Cumhurbaşkanının etkin olduğu sol kanadın mecliste güven oyu almak için yeterli sandalyesi bulunmuyor. Nitekim hükümet oylamayı doksan üçe karşı yüz sandalye ile kaybetti. Buna rağmen ülkenin halk tarafından doğrudan seçilen ilk cumhurbaşkanı olan Zeman, Rusnok isminde ısrarlı. Cumhurbaşkanı yeni bir isim belirleyene kadar da Rusnok başbakanlık görevine devam edecek.
Myslím, že celkově pro další vývoj na politické scéně je to výsledek příznivý, protože, jak se zdá, podařilo se katalyzovat tu situaci k, doufejme, poměrně rychlému rozpuštění poslanecké sněmovny.
Aslında bunun olumlu bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Ülkenin siyasi yapısı daha da gelişecek. Bu parlamentonun yeniden oluşumuna yol açacak.
Tato vláda důvěru, ale že to, tato vláda.
Ancak başbakanın bu geçici dönemde bile bürokraside kritik atamalar yapması tepkilere neden olmuştu. Siyasi kriz aşılamazken ülkede gelecek yıl Mayıs ayında yapılması gereken seçimlerin beklenmeden erken seçime gidilme ihtimali artmış bulunuyor.
Právě ten, komu se